Biz Ali İmran suresinden, şimdi Yahya o ayeti bulur. İn estağfirullah, Cenab-ı Hak diyor ki 4. surenin ilk sayfasıydı. İnne evvele beytin vudi'a linnâs lellezî bi Bekke'te mübâreken ve huden lil âlemin. İnsanlar için yapılmış olan ilk ev elbette ki Mekke'de olandır. 96. sayfa, evet. 61. sayfa 96. ayet. <clears throat> İnne evvele beytin vudi'a linnâs. İnsanlar için yapılmış ilk ev elbette Mekke'de olandır. Peki ilk evde kim oturur? İlk insan Adem Aleyhisselam. Ve Mekke-i Mükerreme, o Kabe-i Şerif'in bulunduğu yer, yapılan araştırmalara göre bugün kara parçalarının tam merkez noktası. Zaten Allahü Teala da oraya Ümmül Kura diyor. Yani ana kent, bütün şeylerin, kentlerin anası. Bütün kentlerin anası diyor. O zaman yerleşimin başladığı yer neresi oluyor? Mekke oluyor. Adem Aleyhisselam bu binayı tabii ki yapar. Geçen hafta okuduk ya, Allah her şeyi öğretmiş. Zor bir şey değil ki. O binayı orada yapıyor. Şimdi bir kurgu yapacağım. Adem Aleyhisselam'ın bahçesi benim anladığım kadarıyla, yani bu ispat et derseniz edemem. Ama kendime göre delilleri koyduğum zaman bugünkü Arafat. Bugünkü Arafat. İşte yüksekçe bir yerde bir bahçe. Adem Aleyhisselam bahçesi orası. Şeytan cennetten çıkmasına sebep oluyor. Oradan çıkıyorlar. Tabi o arada birbirlerinin cinselliklerini de anlıyorlar. O meyveyi yedikleri zaman. Dolayısıyla çıktıkları zaman Müzdelife kelimesinin anlamı birleşilen yer demek. Yani karı kocanın işte gerdek gecesi gibi düşündüğünüz zaman birleştikleri yer. Oranın bir adı da Cem'dir. O da aynı manaya gelir. El-Cem'a. Cim, mim, ayn. Peki şimdi oradan aşağı, yani çok uygun düşüyor. Onu söylemeye çalışıyorum. Peki oradan aşağı inerken kendilerinin o bahçeden, tabi bahçeden çıkmanın ne demek olduğunu da anlamış olurlar. Geceyi orada geçirmişlerdir. Orada her şey bol. Şimdi sıkıntılar başladı.
Aşağıya indikleri zaman mutlaka şeytanı orada taşlamışlardır. Niye? Çünkü Allahü Teala şeytanı oradan çıkardığı zaman ne diyor? Uhruc minha fe inneke racim diyor. Çık oradan, sen taşlanacaksın diyor. O zaman bu taşlama eyleminin yapılması lazım değil mi? Adem Aleyhisselam ve Havva validemiz mutlaka o şeyde, Mina'da şeytanı görmüş ve taşlamışlardır. Şimdi biz Euzubillahimineşşeytanirracim diyoruz değil mi? Taşlanmış şeytanın şerrinden Allah'a sığınırız dediğimiz için hacca giden herkes o auzu dediklerinde söyledikleri sözü bir gerçekleştiriyorlar. Orada şeytan taşlama denen olay var. Eminim ki orada gerçek manada şeytanı taşlıyorlardır. Her ne kadar sembolleri atıyorsak da o öyle o kadar basit bir olay değildir. Ondan sonra Adem Aleyhisselam Mekke'ye inmiş ve o ilk beyti yapmıştır. Şimdi orada bir şey daha söylüyor Allahü Teala. İnne evvele beytin vudi'a linnâs lellezî bi Bekke'te. İnsanlar için konmuş olan ilk bina elbette ki Mekke'de olandır. Bu Bekke kelimesi Tevrat'ta da var. Tamamen burası ve bu Kabe'den bahseden ifadeleri var bugünkü Tevrat'ında. Adına Bekke diyor, Mekke demiyor oranın adına. Ayet Kur'an-ı Kerim'de de Bekke. Mübareken ve huden lil alemin. Bereketli. Bereketli belki o zaman orada kim bilir yemyeşil olabilir oralar. Ve huden lil alemin, tüm aleme bir hidayet, yani bir hedef. Yani kıble. Bütün aleme kıble. İlk kıble ve en son kıble Kabe-i Şerif'tir. Beyt-i Makdis'in kıble olması geçici bir süredir. Davud Aleyhisselam, yani o şeydeki Kudüs'teki yerin, Beyt-i Makdis'in, Davud Aleyhisselam zamanında ona gelen bir vahiy ile bugünkü Kubbetus Sahra'nın olduğu yer bir kadına ait harman yeriymiş. Orayı satın alıyor. Sonra oğlu Süleyman Aleyhisselam orayı mabet haline getiriyor. İşte Süleyman Mabedi dediğimiz. Bir süre oraya dönülerek ibadet yapılıyor. Fakat Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem başlangıçta oraya dönüyor. Çünkü Allahü Teala "Ulaikellezine hedeynahum febihudahu muktedi."
Ha, ulaikellezine hedallah, evet. Allah'ın hidayet yol gösterdiği, bak hüden linnas hedallah. Allah'ın yol gösterdiği kimseler onlardır. Bütün peygamberleri saydıktan sonra En'am suresinde Allahü Teala peygamberimize diyor ki febi hudahu muktedi. Onların yoluna sen uy diyor. Dolayısıyla Yahudiler namaz kılarken Beyt-i Makdis'e döndükleri için Peygamberimiz o tarafa dönmüştür. Çünkü Allah böyle emrediyor. Daha sonra tekrar Kabe kıbleye dönmüş ve Allahü Teala orada diyor ki ve innellezîne utul kitâbe leya'lemûne ennehu'l hakku min rabbihim. Ellerinde kitap olanlar çok iyi bilirler ki Kabe'ye dönerek ibadet yapmak Allah, kendi Rablerin tarafından belirlenmiş bir gerçektir. Dolayısıyla şimdi bütün bunları birleştirdiğiniz zaman ve işte hac ibadetlerinin yapıldığı yerler. Mesela İbrahim Aleyhisselam Kabe'yi yapmıştır ama sıfırdan değil, yeniden yapmıştır. Çünkü İbrahim Aleyhisselam'la ilgili ayet-i kerimede İbrahim Kabe'yi yaptı demiyor. Ne diyor? Estağfirullah ve iz yarfa'u İbrahimul kavaide minel beyt. O beytin temellerini yükseltiyordu. Olan temel yükseltilir, olmayan değil. Çünkü Nuh tufanında o beyt kaybolmuş. Sonra Cenab-ı Hak İbrahim Aleyhisselam'ı oraya kadar gönderiyor ve orada Kabe'nin yerlerini, temellerini yükseltiyor. Ve İbrahim Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a dua ediyor. <clears throat> Ve erina menasikena diyor. İbadet yapacağımız yerleri göster. Çünkü eskiden beri yapılıyor zaten. Yani orada hac, umre Adem Aleyhisselam zamandan beri yapılıyor. Sadece kısa bir süre Nuh tufanı ile birlikte şey yapılmış. İşte bütün bunları birleştirdiğiniz zaman ortaya çıkan Adem Aleyhisselam'ın cennetinin Arafat olması, yani bunu bir gene tekrar ediyorum, bir delile dayanarak değil ama benim düşüncem bu şekilde.